Şimdi pazı sarması. Evet Tuğçe, nasıl buldun pazı sarmasını?
Emeğine sağlık abla ama bir sarma gibi değil. Çok çok tombik olmuş. Birincisi bu. İkincisi içindeki pirinçler pişmemiş ama baharat tadını beğendim aslında. Ama sarı şekliniz ne yazık ki hiç olmamış yani.
O kadar zor sardım ki.
Doğrudur ablacığım, evet.
Niye dersin? Bu pazı çok sıkıntılı çıktı. Bazıları çok...
Pazıyı burası mı getirdi, siz mi?
Yok, kendileri aldılar.
Ben öyle bir şey ki buradaki alamazlar diye ben başkasını aldırdım.
Bir işi niye pişmedi abla, sert peki?
İçi de pişmemiş.
Pirinçler.
Evet, içi pişmemiş.
Pirinçler neden sert? Yani
Bir şey söyleyeceğim. İçini biraz pişirmeden mi koydun? Yani biraz içi...
Çiğden sarılıyor genelde.
Hayır.
çiğden mi?
Pazının içi biraz pişmesi lazım. Çünkü pazı çok narin bir sebze.
Peki beğendin mi Tuğçe?
Yok Kadir Bey, ne yazık ki beğenemedim dediğim gibi. Yani pirinç pişmediği için aslında ben böyle severim ama şu anda tadını yani değerlendirmem gerektiği gibi değerlendirmek zorundayım.
Peki. Peki Fatma?
Ben de beğenemedim çünkü pişmemiş.
Pişmemiş. Elif?
Kadir Bey lezzeti, baharatı yerinde. Yaprağı da yani pazısı da güzel pişmiş ama içi pişmemiş arkadaşların dediği gibi.
İçi pişmemiş. Gülbahar?
Şimdi bu ekşi pazı sarması.
Biraz evet. Evet. Ekşi.
Biraz bulgur, biraz pirinç konur. Onu da biraz böyle mesela 2 su bardağıysa 1 su bardağı su koyup biraz pişirirsiniz ki yaprağı delmesin diye. Sizin zaten sarılma şekliniz olmamış. İçerisinde bir de ben ekşiyi çok fazla tadamadım. Biraz daha ekşi olması gerekiyor.
Tadamadım ekşi.
Ekşi hiç gelmiyor.
Yok, bana ekşi gelmedi. Tekrar deneyeyim.
O kadar da sumak koydum.
Yok, gerçekten ekşi.
Nar ekşisi koydum.
Tamam olmuş ama ekşi değil. Bu biraz baskın ekşi olması gerekiyor. Ekşili dediğinizde.
Peki Güner abla niye pişmemiş içi?
Hayır böyle oluyor benim. Ya şu sarma lahanadan dolayı bu şöyle bir şey, hayır.
Önden niye pişirmedin peki?
Hayır, ön pişirme yapman gerekirdi.
Evet.
Normalde ben ön pişirme yapmıyorum.
Pazı da yapılır ama.
Bu kaç saatte pişiyor normalde ablacığım?
Normalde pazı olsun. Normalde bunun şöyle bir şey, bunun tek bu benim yaptığımda tek püf noktası, ocağa koyduğum zaman sıcak suyumda koyarım, altını kısarım. Böyle yavaş yavaş pişer.
Keşke biraz ateşte çevirip hiç, yani en azından ateşte çevirseydi.
Hayır, biraz yarı pişirip öyle pilav tarzında demlendirip öyle yapması gerekirdi. Çünkü pazı çok narin bir sebzedir. Asla bu sıcaklığa dayanamaz.
Evet. Güner abla öyle bir hataya düştü. Ama içinin iç harç lezzeti çok güzel. Yani baharatı, tadı, tuzu ama baya baya pişmemiş yani o yüzden.
Evet, çiğ kalmış.
Evet.
Katılıyorum, çiğ çünkü.
Eline koluna sağlık. Havuç taratorun tadına bakalım buyurun. Evet Tuğçe, nasıl buldun?
Kadir Bey, ben bunu yaparken içine bol da ceviz koyuyorum bayağı bir.
Var Ece.
Üstünde var sadece, içinde yok. Üstüne koydunuz değil mi sadece?
Evet, üstüne koydum.
Hı. Normalde benim bildiğim şey içinde de oluyor diye biliyorum ama ben öyle yapıyorum yani.
Tereyağına pul biberi, cevizi kavurdum.
Çok basit buldum öncelikle, onu söylemek istiyorum. Bir de süzme yoğurt kullanmadınız mı? Çok ekşi bir tat geliyor yoğurttan mı acaba?
Süzme yoğurt kullandım. Biraz da kendi yaptığım el yapımı yoğurt da kullandım. Çok koyu
Bayağı ekşi.
Biraz ekşi bir tat geliyor ablacığım.
olmasın dedim. Hiç yemedim ben.
Eline sağlık.
Bakın.
Yok.
Yok.
Yani yoğurdun kendi aroması. Bir
Kendi ekşiliği o zaman.
Kendi eksili yok.
limon ekşisi gibi değil. Yoğurdun kendi vermiş olduğu bir ekşilik var.
Yok yok.
Yoğurdun kendi tadı.
Evet. Evet, ekşi geldi bana Kadir Bey.
Yoğurdum.
Peki Fatma Hanım.
Ben de çok basit buldum.
Ne
Peki.
Tadı tuzu normal olması gerektiği gibi yani.
bekliyordunuz bunun yanına?
Böyle bir damaklarım şenlenmedi yani.
Tamam da ne yapabilirdim bu böreği yapmışım.
Hayır Fatma'ya şunu sormak istiyorum. Sofrada genel olarak her şey basit mi ki bu basit? Hani birkaç zorun yanına bu basit yapılmaz mı?
Yok. Yani benim masamdan daha zor değil.
Peki Elif.
Kadir Bey bana biraz tuzlu geldi açıkçası. Biraz da katı geldi.
Katı mı geldi?
Evet.
Süzme yoğurt kullandım diyor ama.
Yani normal yoğurtla biraz daha
Aslında ben bir süzme kullandım. Ben de kendi yaptığım yoğurt yok mu ev yapımı? Onu da kullandım.
çok katı geldi bana yani.
Yüzünde zaten hiç mutluluk bir ifadesi yok. Böyle bir zorla yiyormuş gibi bir ifade.
Sanki değil mi ama?
Biraz da tuzlu geldi.
Ne desem acaba falan.
Beklentim düştü çünkü Kadir Bey, o yüzden.
Peki. Gülbahar Hanımcığım.
Çok severim. Yedim de zaten. Sadece bir tık böyle tuz, yani bir tık o da bir tık az olabilirdi. Bir problem yok. Ben sevdiğim için yedim.
Peki Güner ablacığım eline koluna
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
sağlık. Gayet güzel olmuş. Tadı da tuzu da yerinde.
Kek
Havuçların
Afiyet olsun.
yemek istiyorum.
da pişmiş. Bunun yanına da gayet güzel gitmiş yoğurtlu bir salata. Şimdi kalbura bastı geliyor biliyorsunuz. Ve şunu söyleyeyim. Güner abla kalbura bastıyı bugün ilk defa yaptı.
Oo.
Normalde kendisi çok tatlı seven biri değil. Tatlı tüketmeyi de, yani şerbetli tatlı tüketmeyi de yapmayı da sevmiyor.
Evet.
Daha çok sütlü tatlı seviyor.
Sütlü yapsaydınız.
Ben de sütlü bir tatlı bekliyordum.
Bunu ölçülü bile ne yapmadım. Gerçekten ben de merak ediyorum.
Neyi anlamadım?
Ölçülü bile ne yapmadım.
Evet, tarifi ölçülü bile yapmadı. Kendi göz kararına, el kararına göre yaptı.
Ne çıkacak çok merak ediyorum.
Şimdi haftanın başından beri sütlü tatlı da yedik. Bazısını beğendi, beğenmedi. Bugün şerbetli yaptı. Bakalım ilk defa nasıl olmuş hep birlikte görelim. Bekliyoruz ablam. Servisleri verelim sana.
Güner Hanım'ın sofrasını biraz zayıf buldum. İsimlerini duyduğumda çok iddialı geldi bana ama lezzet olarak çok kötüydü. Bir böreğini beğenebildim açıkçası.
Evet, kalbura bastı. Bakalım içi de şerbeti emmiş mi? Lezzeti güzel olmuş mu? Buyurun siz tadına bakın. Benimki de geliyor. Evet Elif, nasıl buldun kalbura bastıyı?
Biraz tatlı geldi bana Kadir Bey. Bir de benim bildiğim kalbura bastının içi biraz böyle kıyır kıyır olur. Şerbetini çok çekmiş ve içi çok yumuşak geldi bana.
Şerbetini çok mu çekmiş?
Ben de tam tersi
Evet.
Ben de tam
düşünüyorum.
Ben de
tersi çünkü ama şey ondaki ayrı benimki ayrı.
Benimkinde yok.
Sanırım kapta fark etmiş olabilir.
Sana çok dipteki gelmiş.
Bak ben de o şekilde yok, görüyorsunuz. İçi komple şerbet.
Peki tadı nasıl olmuş? Çok şekerli dedin.
Biraz şekerli ama güzel.
Ama bunun şekeri ağır olması gerekiyormuş. Çünkü ben ilk defa yaptım ve araştırdım, okudum internette.
Bayağı bir risk almışsınız ilk defa yaptığınız için.
Peki ilk defa...
Ama ilk defa yapmama göre ve de ölçü de kullanmadan bence çok başarılı.
Güzel yapmışsınız. Elinize sağlık.
Hiç ölçü kullanmadım. Göz kararına yaptım.
Genel olarak güzel ama bana tatlı geldi çok.
Peki. Peki Gülbahar?
Şimdi olmamış. Neden olmamış?
Niye olmamış?
Burada kuru, tam şerbeti çekmemiş. Tam tersiyiz.
Ama Elif diyor ya biraz kıyır kıyır olması lazım diye.
Evet.
Ama içini şerbet çekmesi lazım. Bu çekmemiş.
Normalde
Burası kuru yani bunun bu tarafını yedim ben, kıtır kıtırdı. Buradan da aldım, hatta ayırdım alttan aldım. Altı güzel ama bu tarafı çekmemiş.
Yani bazı yerlerine gelmiş sanırım, bazı yerlerine gelmemiş. Ama ilk defa yapmana göre çok güzel. Eline sağlık.
Ben ilk defa yaptım. Kendi yaptığımda beğendim yani.
Yok, eline sağlık. Ama benim damak tadıma biraz farklı geldi, uymadı.
Peki Fatma Hanım?
Ben biraz sert buldum aslında. Şerbetin tam çekmemiş. Ben öyle düşünüyorum.
Şerbetin çekmemesi normal.
Tadı şeyi güzel yani.
Yani çünkü biraz uzun sürede kalınca.
Boyu falan da güzel olmuş. Ben cevizin boyunu da beğendim. Yani böyle iri olur yani.
Beğendim.
Çok ince olmaz bunun içine bence.
Peki beğendin mi tatlıyı?
Yok, o çok beğenemedim.
Çok beğenemedin.
Beğenmedim. Beğenmedim. Sert buldum.
Yani kalbura bastının biraz daha böyle kıyır kıyır olması gerekmiyor mu zaten?
Evet, öyle olması gerekiyor.
Öyle mi olması gerekiyor?
Kıyır kıyır.
Evet.
Ama burası kuru diye ben dedim.
Yok aslında olsun.
Kıtır kıtır yani.
Okey. Tuğçe?
Kadir Bey ben de beğenmedim. Çok sert olmuş içerisi. Zaten hani keserken de biraz zorlandım. Şerbetini çekmemiş tam anlamıyla.
Peki. Güner abla acaba bu şerbetinin biraz koyu olduğundan mı acaba içi tam emmemiş?
Sert yap.
Sakız gibi mi olmuş acaba?
Yok.
Ama ben beğendim. Yani ilk defa yapan birine göre biraz da
Afiyet olsun.
Evet, güzel.
zaten bu çok şerbet çekerse kendini salar.
Evet.
Ya şekerpare gibi değil çünkü bu. Gayet güzel olmuş. Özellikle ilk yapan birine göre eline koluna sağlık diyorum.
Afiyet olsun.
Evet, haftanın son yemeklerinin tadlarına baktık. Herkes yorumlarını yaptı. Şimdi hazır mısınız? Bakalım Güner abla haftanın sonunda toplam kaç puana ulaşacak? Ve bu haftanın en hamarat hanımı kim olacak? 15.000 lirayı kim alacak? Birazdan Fox ekranlarında. Haydi buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.